Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde parçalı sürekli fonksiyonları ele alacağız. Aslında dersin ilerleyen zamanlarında kullanmak için bazı temel tanımlamaları tekrardan hatırlıyoruz. Yani bunlar temel kavramlar olarak ele alabiliriz. Zaten biz bir parçalı sürekli fonksiyonu biliyoruz. Yani parça olarak nasıl tanımlanır biz biliyoruz ama bu kitaptaki tanımlamaları, notasyonları kullanmaya çalışacağız. Çünkü ilerleyen zamanlarda büyük bir ihtimal hocamız bu şekilde kullanacak. Zaten biz bunları dediğimiz gibi daha önce analiz 1-2 derslerinde tanımlamıştık. Oradan biliyoruz. Şimdi şöyle F A alt küme reel sayılardan reel sayılara tanımlı reel değerli bir fonksiyon olsun. Bir fonksiyon ve x0 elemanı A olsun. Epsilon büyüktür 0 verilsin. Epsilon büyüktür 0 verilsin. Şimdi x0 noktasında sağdan limite baktığımız zaman şöyle alıyoruz. Aslında bunu biz biliyoruz. Limit x giderken x0'a sağdan fx eksi fx0 bölü x eksi x0 diyeceğiz. Şöyle epsilon giderken 0'a f x0 artı epsilon ve f fonksiyonuna x0 noktasına soldan. Bunu nasıl göstereceğiz? Limit epsilon giderken 0'a f x0 eksi epsilon. Yani hani delinmiş komşuluğu düşünelim. X0'ın sağ tarafı sol tarafı. X0'a sağdan yaklaşırsak zaten biliyoruz sağ limit. Soldan yaklaşırsak sol limit olacak bu şekilde. Değerlerine sırasıyla sağ ve sol limit denir. Şimdi bunu neye tanımladık? Bundan hemen düzgün süreksizlik noktası tanımlayacağız. Şöyle diyeceğiz. F fonksiyonunun x0 noktasında f fonksiyonunun x0 noktasında sağ ve sol limitleri var. Sağ ve sol limitleri var ve sonlu var ve sonlu değerler ise var ve sonlu değerler ise, yani bu iki limit var ve sonlu değerler ise fakat birbirinden farklı ise fakat birbirinden farklı ise f fonksiyonu x0 noktasında düzgün süreksizdir denir. Düzgün süreksizdir denir ve x0 noktasına f'nin düzgün süreksizlik noktası denir. Düzgün süreksizlik noktası denir. Evet, f'nin düzgün süreksizlik noktası denir. Tam tersi, eğer ki f'nin sağ ve sol limitleri var ve birbiri sonlu ve birbirine eşitse o zaman, yani bu da f x0'a eşitse o zaman f x0 noktasında süreklidir denir. Noktasında süreklidir denir. Evet, bunlar sağ ve sol limitler var ve o noktadaki değerine eşitse süreklidir diyoruz. Eğer o noktada var fakat birbirinden farklıysa süreksiz noktası, düzgün süreksizlik noktası diyoruz. Şimdi parçalı tanımlı fonksiyonu şu şekilde ifade edebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar parçalı sürekli fonksiyonu tanımlayalım. Şöyle ki bir AB kapalı aralığında sonlu sayıda düzgün süreksizlik noktası, sonlu sayıda düzgün süreksizlik noktası dışında sürekli olan bir fonksiyona o aralıkta parçalı süreklidir denir. O aralıkta parçalı süreklidir denir. Şimdi tabii ki burada parçalı sürekli direkt parçalı şekilde de verilmiş olabilir fonksiyon ya da şöyle verilir. Örneğin fx eşittir x kare artı mutlak değer x bölü x veya gx eşittir şöyle şekilde de verilmiş olabilir. Yani mesela diyelim ki x'miş ne zaman? İşte eksi 2 küçük ya da eşittir x küçüktür 1.
X kare eksi 1'miş. X kare eksi 1'miş. 1 küçüktür, x küçüktür ya da eşittir 3 şeklinde verilen fonksiyonlar. Bir tane aralık alalım. Mesela bu 0 için. 0'ı kapsayan bir aralık olsun. Bu da zaten şöyle alabiliriz bakın. Şu şekilde fonksiyonlar eksi 2'ye 3 aralığında parçalı süreklidir. Parçalı süreklidir. Neden öyle? Hemen bakalım. <clears throat> Yani illaki fonksiyonun parçalı şekilde verilmesi gerekmiyor. Yani onu şey yapalım. Parçalı tanımlı olmasına gerek yok. Şöyle mesela burada bu fonksiyonumuz 0 elemanı eksi 2'ye 3 noktasında f süreksizdir. F süreksizdir. Burada da bir elemanı eksi 2'ye 3 noktasında da g süreksizdir. Dolayısıyla sonlu sayıda süreksizlik noktaları olduğundan bunlar parçalı süreklidir. Sonlu sayıda yani eksi 2'ye 3 yani herhangi bir AB kapalı aralığında sonlu sayıda süreksizlik noktası olduğundan bunlar parçalı süreklidir. Fakat şu fonksiyon için şu iki fonksiyonu göz önüne aldığımız zaman mesela örneğin fx eşittir 1 bölü x eksi 2, fx eşittir 1 bölü 2 1 bölü eksi 2 x eksi 2 ve gx eşittir sinüs 1 bölü x eksi 2 fonksiyonları, örneğin fonksiyonları bir tane aralık seçelim ve parçalı, yani parçalı sürekli olması mesela ne seçebiliriz? İkisini de şöyle mesela örneğin şöyle seçelim. 2'ye 5 seçelim. 2'ye 5. 2'ye 5 seçtiğimiz zaman bu aralığında parçalı sürekli olamazlar. Parçalı sürekli olamazlar. Olamazlar. Çünkü bu f fonksiyonunun 2'ye sağdan limiti ve g fonksiyonunun 2'ye sağdan limiti sonlu tanımlanamaz. Sonlu tanımlanamazlar.
Yani öncelikle bizim yani parçalı sürekli fonksiyon olarak ele alabilmemiz için öncelikle herhangi bir noktada limitleri yani olabilir, birbirine eşit olmak zorunda değil. Ama sonlu olmak zorunda. Sonlu olsun ki ha birbirine eşitse o zaman değil, birbirine eşit ve o noktadaki değeri eşitse süreklidir diyeceğiz zaten. Bunda bir itirazımız yok. Ama mesela limitleri var fakat birbirine eşit değilse sonlu, ama sonlu var olması sonlu olduğunu kastediyoruz. O zaman diyeceğiz ki parçalı sürekli süreksiz noktasıdır. Bu noktalar dışında yani sonlu sayıda düzgün süreksizlik noktası varsa da verilen aralıkta o noktada parçalı süreklidir. Yani aslında biz bunu şöyle yapıyoruz. Yani bu fx fonksiyonu örneğin mesela eksi 2 ile 0, bakın şöyle yarı açık aralığında ve aynen bu eksi 2 ile 0, bu da zaten 0 ile 3 yarı açık aralığında süreklidir zaten bu. İşte biz bu noktayı parçalıyoruz, yani parçalı şekilde tanımlamış oluyoruz. Yani sonlu sayıda verilen aralıkta sonlu sayıda. Peki şöyle bir şey var. Mesela bir fonksiyon bir aralıkta sonlu sayı parçalı sürekli olup diğer aralıkta olmayabilir. Olabilir yani onu bir şey diyemeyiz. Yani sonlu sayıda süreksizlik noktası olacak şekilde aralığı seçersek parçalı süreklidir diyebiliriz. Fakat seçtiğimiz aralığa göre örneğin işte ikinci örneğimize göre değişebilir. Evet, şimdi bir iki tane daha hatırlatmamız olacak. Ne olacak? Çift ve tek fonksiyonları tanımlayacağız. Şöyle öncelikle simetrik kümeyi tanımlamış olmamız lazım. Yani şöyle x elemanı a olduğunda, x elemanı a olduğunda eksi x elemanı a ise, yani her x tabii ki bu. Her x elemanı a olduğunda eksi x elemanı a ise a'ya simetrik küme denir. A'ya simetrik küme denir. A'ya simetrik küme denir. A'ya simetrik küme denir. Şimdi f fonksiyonu simetrik bir I alt küme R aralığında tanımlansın. Bu aralıkta tanımlansın. Birinci şartımız f eksi x, f eksi x eşittir fx ise f çifttir.
İkinci şartımız f eksi x eşittir eksi fx ise o zaman f tektir. F tektir. Örneğin mesela biz bu küme olarak reel sayılar kümesini genişletilmiş reel sayılar kümesi olarak alıyoruz bunları. Bu şekilde. Daha tanımlı x üzeri 2n çifttir. X üzeri 2n çifttir. X üzeri 2n artı 1 tektir. O halde şöyle söyleyebiliriz. Bir fonksiyon x'in sadece ve sadece çift kuvvetlerini içeriyorsa çifttir, tek kuvvetlerini içeriyorsa tektir. Peki aynı anda hem tek hem çift kuvvetlerini içeriyorsa ne tek ne çifttir. İlla ki bir fonksiyon tek çift olmak zorunda değil. Örneğin mesela fx eşittir x küp artı x kare ise bu ne tek ne çifttir. Hiçbir şey olmaz. Bir fonksiyon illaki tek ya da çift olmak zorunda değil. Örneğin mesela kosinüs n çarpı x de çifttir. Fakat sinüs n çarpı x tektir. Yani x'in katları anlamında bu şekilde. Mesela örneğin üstel fonksiyon, çok bilindik üstel fonksiyon e üzeri x eşittir. Ne tek ne çifttir. Ne tek ne çifttir. Böyle bir şey yok. Neden dolayı? Çünkü f eksi x nedir? E üzeri eksi x'tir. Bu şey eşit değil ki. Eksi e üzeri x'e eşit değil ki. Böyle bir şey yok. Ne tek ne çift. Yani illaki fonksiyon tek ya da çift olmak zorunda değil. Veya mesela eğer bize verilen fonksiyon aralık olarak, yani hep biz simetrik küme üzerinde tanımlanmış olmasını garanti etmiştik. Yani nerede anlattık tek çift fonksiyonları? Sanırsam analiz 1'de anlattık ama orada simetrik küme üzerinde aldığımız varsaydık. Şimdi şöyle bir şey de var. Simetrik küme değilse zaten teklik çiftlikten de bahsedilemez. Yani şimdi mesela örneğin fx eşittir x kare fonksiyonu. Normalde bu fonksiyon simetrik küme üzerinde tanımlıysa çifttir yani zaten. Çift dereceli terimden içeriyor. Yani sonuçta fx yerine 2 de verseniz, eksi 2 de verseniz veya x de koysanız, eksi x de koysanız sonuç x karedir, eşittir. Fakat örneğin mesela eksi 5'e 3 aralığını aldığımız zaman bu küme simetrik olmadığından Simetrik olmadığından, yani şimdi burada bu küme simetrik değil ki, eksi 5 ile 3 aralığında, yani her mesela eksi 5 hani artı 5 yok. 3 eksi 3 var ama eksi 4 nerede? Eksi 4 4 nerede yok. Simetrik olmadığından ne tek ne çifttir. Ne tek ne çifttir. Yani böyle biz şimdi kümemiz bizim simetrik değilse tekli çiftlikten de bahsedemeyiz. Önce simetrik küme üzerinde çalışmamız lazım. Yani şimdi mesela doğal sayılar kümesi üzerinde fonksiyonun tekli çiftliğinden bahsetmek anlamsız olur. Anlamsız yani. Çünkü neden? Doğal sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sonsuza kadar gidiyor. Hani eksiler yok. Eksi yoksa yani niye ben bu kümenin tekli çiftliğinden bahsedeyim? Önce simetrik küme üzerinde tanımlanmış olacak ki hani tek fonksiyon, çift fonksiyon anlamlı hale gelsin. Yani onun haricinde anlamlı değildir yani tek çiftlik. Peki neden bu önemli? Mesela bizim için şu açıdan önemli. Örneğin mesela eksi c'ye c aralığında, c burada tabii ki eksi c'ye c aralığında, c burada elemanı reel sayı olmak üzere tek çift fonksiyonların integrallenebilmesi bizim için önemli olacak. Mesela örneğin eksi c'ye c aralığında burada eksi a'dan a'ya fx dx fonksiyonu eğer ki iki tane sıfırdan a, pardon c diyeceğiz. C, C, C sıfırdan c'ye fx dx'tir. Ne zaman f çift ise sıfırdır. Ne zaman f tek ise. Tek ise bu integral sıfır oluyor. Çift ise sıfırdan c'ye 2 olan integralin iki katı oluyor. Çünkü neden? Eksi a'dan sıfıra, eksi c'den sıfıra, sıfırdan c'ye birbirine eşit olduğu için iki katına eşit olacak. Bu şekilde tanımlıdır. Tabii şimdi biz burada seri açılımlarında kullanacağımız için kitabımız neyi kullanacaksa o temel özellikleri incelemiş. Biz zaten burada tekli çiftliği bahsetmiştik. Analiz kalkülüs 1-2'de. 1'de yani daha doğrusu. Burada sadece bir tık fark şunu bahsettik. Yani simetrik değilse tekli çiftliğinden bahsetmemizin bir anlamı yok. Ondan bahsetmiş olduk. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde yine bilindik bir kavramı yapacağız. Periyodik fonksiyon kavramına bakacağız. O zaman o derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.